Herkese selamlar. Geçen haftalarda İnce Hesap'ın Majeste isimli hazır APU sistemini incelemiştik. Videosu bundan önce mi yayınlandı, bundan sonra mı yayınlanacak? Açıkçası şu an tam bilmiyorum ama bundan sonra da yayınlanacak olabilir veya bu videodan önce de yayınlanmış olabilir. Büyük ihtimal bu videodan önce yayınlanmış olacak. O hazır sistem içerisinde AMD Athlon 3000G işlemci vardı ve stok fanla beraber değil de Gamepower'ın Airbender isimli bir tane CPU soğutucusuyla beraber geldiğini görmüştüm. CPU soğutucuya baktığımda gerçekten görsel olarak çok güzel bir görüntüye sahip. Üzerinde ışıklandırma falan da vardı. Ayrıca internet üzerinde yaptığım araştırmada da gayet iyi satışlara ulaşmış ve forum sitelerinde de bayağı bir kullanıcısının olduğunu gördüm ve bu ürünle ilgili ayrı bir video çekmek istedim. Daha detaylı bir video çekmek istedim. Hazırsanız bu videoya başlayalım. İşlemci hava tipi soğutucular genelde iki tip oluyor. Bunlardan ilki kule tipi soğutucu dediğimiz soğutucu tipleri, diğeri ise stok fanlara benzeyen, stok işlemci fanlarına benzeyen gömme tipli hava tipi soğutucular oluyor arkadaşlar. Benim tercihim genelde kule tipi soğutucular oluyor. Çünkü kule tipi soğutucular almış olduğu ısınan havayı direkt egzoz fanına gönderiyor. O şekilde kasadan egzoz fanıyla beraber çıkıyor ama gömme tipli soğutucu tipleri direkt anakartın üzerine ısınan havayı üflediği için çok fazla verimli olmuyor. Bugün bizim inceleyeceğimiz Gamepower'ın Airbender modelli soğutucusu da aynı şekilde gömme tipli bir soğutucu. Soğutucunun kutu içeriğine baktığımızda montaj hakkında detaylı bilgiler gösteren ve Türkçe dil desteği de bulunan bir adet kullanım kılavuzu kitapçığı çıkıyor ve bir adet yine Gamepower'ın termal macunu da kutu içeriğine yerleştirilmiş ve Gamepower logolarının bulunduğu 3 adet de sticker kutu içeriğine eklenmiş. Montaj için gerekli olan hem AMD tarafında hem de Intel tarafındaki aparatlar, vidalar kutu içeriğine eklenmiş. Öncelikle soğutucuya baktığımızda stok fandan oldukça büyük bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz ve arka taraftaki metal kısımlar, bakır kısımlar dahi siyah renkle boyanmış. Ayrıca üst tarafta buzlu bir yüzey görüyoruz. Burada aydınlatmalar mevcut. Yan tarafında Gamepower logosunu görüyoruz. Yine burada aydınlatmalar mevcut. Şimdi soğutucu hakkında detaylı bilgilere geçebiliriz. Soğutucu hem AMD tarafında hem Intel tarafında işlemcileri destekliyor. Soket tiplerine geldiğimizde ise öncelikle AMD tarafında FM2, FM1, AM3 Plus, AM3 ve AM4'ü destekliyor. Intel tarafında ise LGA 775, 115X ve 1366 soket tipleriyle uyumlu. Uyumluluk konusunda baktığımızda hemen hemen güncel olan hem AMD tarafında hem Intel tarafındaki soket tiplerini desteklediğini görüyoruz.
Soğutucu üzerindeki fana yaklaşırsak eğer 12 santimlik 9 yapraklı ve hidrolik bir rulmana sahip fan kullanılmış. Bu fan 1500 RPM ile maksimum 2000 RPM'de çalışıyor ve maksimum 2000 RPM'de çalışırken 26 desibellik oldukça düşük bir gürültü seviyesiyle çalışıyor. Testleri de gerçekleştirirken 2000 RPM'de çalıştırdım ve gerçekten gürültü anlamında çok başarılı ve çok sessiz ve maksimum 2000 RPM'lik dönüş hızında çalışırken yaklaşık 36 GFM'lik bir statik basınç oluşturuyor ki bu noktada bir tık zayıf kalmış. Yani daha iyi değerlere sahip olabilirdi. Sonuçta 12 santimlik bir fan kullanılmış üzerinde. Evet, gürültü anlamında çok başarılı ama statik basınç noktasında, yani hava akımı konusunda hafif zayıf kalmış. Fan konusunda bir parantez daha açmak gerekirse fan giriş kısmı 4 pinli PWM bir sokete sahip. Yani işlemci ısısına göre fan devrini kendi ayarlayabiliyor. Yani işlemci ısındıkça fan devri artıyor veya işlemci boştaysa bu defa devrini düşürüyor. Eğer 3 pinli bir girişe sahip olsaydı sabit bir hızda dönecekti. İşlemciye yük binse dahi veya boşta olsa dahi sürekli sabit bir hızda dönecekti. O zaman da hem fazla gürültü çıkaracak hem de fanın biraz ömrü kısalmış olacak. 4 pinli olması her zaman avantaj. Bunun dışında bahsetmemiz gereken olaylardan bir tanesi de üzerindeki aydınlatmalar. Kutusu üzerinde ve online satış mağazalarında RGB aydınlatmadan bahsedilmiş ama burada RGB bir aydınlatma kullanılmamış arkadaşlar. Bu bildiğimiz rainbow aydınlatma olmuş ama görsel anlamda rainbow da olsa gerçekten kasa içerisinde güzel şık bir görüntü katıyor ve ışıklandırması da gayet canlı, sönük bir ışıklandırmaya sahip değil. Ve gelelim birçok kullanıcının baş belasına, montaj olayı. Gömme soğutucuların %90'ında montaj kesinlikle zordur arkadaşlar. Kule tipi soğutucular onlara göre biraz daha kolaydır. Gömme soğutucular biraz daha yakındır anakarta ve kelepçe sistemiyle genelde olur. İki tane üzerinde kelepçe var. Bunlardan bir tanesini takıyorsunuz. Daha sonra ise üzerinde basma bölgesi bulunan diğer kelepçeyi takıyorsunuz. Böyle anlatması kolay ama gerçekten montajı yaparken zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Benim sizlere tavsiyem anakartı kasa içerisinden çıkartın ve soğutucunun montajını o şekilde yapın. Kesinlikle kolaylığını göreceksiniz. Kasa içerisinde montajı yaparken dar bir alan olduğu için zorlanıyorsunuz. Soğutucunun boyutuna baktığımızda RAM bölgesinden kesme oluyor. Yani RAM bölgesine değmiyor, RAM'lere değmiyor ama aydınlatmaya sahip bir RAM'iniz varsa hafif o ışıklandırmadan feragat etmeniz lazım. Biraz değiyor, biraz üstünü kesiyor arkadaşlar. Temas etmiyor ama üstüne biraz hafif gölge düşürüyor. Işıklandırmalardan biraz feragat etmeniz lazım. Gelelim finale, yani soğutma performansına, ısı performansına. 2 adet işlemci üzerinde soğutucunun testini gerçekleştirdim. Bunlardan bir tanesi AMD'nin Athlon 3000G işlemcisi üzerinde ve AMD'nin bu yıl piyasaya çıkarmış olduğu yeni nesil işlemcilerinden bir tanesi olan Ryzen 5600 üzerinde testleri gerçekleştirdim ve iki işlemcide de hem stres testi yaptım hem de oyun testleri yaptım. Testleri videonun sonuna ekledim. Böylelikle daha detaylı bir şekilde gözlemleyebilirsiniz.
Bilirsiniz. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana ve videoya desteğinizi gösterin. Soğutucu ile alakalı kafanıza takılan sorular varsa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.